Sherlin, eğer benden bir şey saklıyorsan hemen şimdi söyle. Söz veriyorum kimseye söylemeyeceğim ama şimdi bana söylemelisin.
Hala Preeta'nın ben fakir bir kız olduğunu sanıyordum. Ne yapabilirdim? Ama yanılmışım.
Konuya gel.
Ee, bunu sana söylemeliydim. Preeta Karan'a her şeyin sorumlusu benim olduğumu söylemiş hala. Bu kadar.
Yani Preeta zaten herkesi suçluyor. Karan ona neden güvensin ki? Daha da var. Hadi söyle lütfen.
Sana yalan falan söylemiyorum hala. Senden bir şey saklamıyorum. Hayır hala. Önce gidip senin ailenle ilgilenmen gerekiyor. Onların sakinleşmeleri gerekiyor. Ah, sonra bence Rişap'la başa çık. Ve Karan. Onu kontrol etmelisin. Ben görevimi fazlasıyla yerine getirdim hala. Sarla'yı hapse gönderdim ve salonu kapatmayı başardım. Bana ne söz vermiştin? Preeta'dan intikam alacaktın. Çok üzgünüm ama hiçbir şey yapmadın asla. Peki herkese ne diyecektin? Raki annem Rişap'ın Preeta'ya yardım etmesini istemiyor. Ama ne oldu? Sarla çıktı. Bunun üzerine bir de Raki annem bizi suçladı ve herkesin önünde seni azarladı. Görmedin mi?
Sakın benimle boy ölçüşme. Unutma. Rişap'la benim sayemde nişanlandın. Unutma. Benim sayemde bu ailedesin. Sakın unutma. Preeta geçmişin hakkında kim bilir neler öğrendi Sherlin. O yüzden bizi tehdit ediyor. Söyle.
Lütfen. Ben bir şey yapmadım. Burada hata yapan tamamen sendin. Raki anneme hedef almak yerine hasta numarası yapmalıydın. Öyle değil mi? Ama hayır. Planımızı öğrenir öğrenmez. Ne yaptın? Ailenin yemeğe yemesini engelledin. Dua et ki kimse anlamadı. Üzgünüm ama hiç iyi bir oyuncu değilsin. Bir işi yapamıyorsun.
Tamam, sus artık. Sessiz ol. Benimle uğraşmak yerine bir kendine bak. Sende bir şeyler var. Neden Rişap sence defalarca Preeta'yı seçiyor ha? Bir şeyler yapmalısın Sherlin. Ve şimdi Karan bile Preeta'ya güveniyor. Beni dinle. Planımız başarısız oldu. Bir şeyler yapmalıyız.
Sadece bekle. Bunu düzelteceğim. İlaç verdiğim gibi...
Sen.
Merhaba hala. Merhaba Sherlin.
Gıda zehirlenmesinden çok endişeliyim. Hiç kimseye söyleyemedim. Bu yüzden Karina halayla bunu konuşuyorduk.
Doğru. O, onu konuşuyorduk.
Aslında babamı arıyordum. Hadi. Beni durdurun. Durdur beni. Buraya Sherlin'e güvendiğimi söylemeye geldim. Tetikte olmasını istemiyorum. Her şeyi öğrenmeliyim.
Karan?
Buyur hala. Ne oldu?
Aa, evet. Bir şey sormak istedim. Preeta senin için benden daha mı önemli?
Ah, tabii ki hayır. Sen, sen aslında ikiniz de benim için çok önemlisiniz.
Öyle mi?
Ama sizinle konuşmak istemiyorum.
Neden?
Siz beni herkesin önünde azarladınız.
Çok üzgünüm.
Sherlin, Preeta ile görüştüm. Sana karşı delilleri olduğunu söyledi ve bir şeyler bulmuş. Yani bütün sorumlu senmişsin.
Saçmalama.
Aa, sakin ol. Ben masumum.
Tabii ki masumsun.
Aa, söylesene, Preeta sana ne dedi?
Gergin görünüyor. Eminim o zehirledi. Aa, mutfakta bir şey bulmuş. Zehir gibi. Bulduğu paket şeffafmış. İçinde toz varmış. Pakette parmak izlerin de çıkmış. Ama ona hiç inanmadım Sherlin.
Yeni hikayeler uyduruyor. Lütfen inanma.
Aynen öyle. Yine saçma sapan konuşuyor. O kadına kim inanabilir ki, değil mi? Ama çok tehlikeli biri. Bu konu hakkında polise konuşabilir. Kanıtı varmış çünkü. Sahte olabilir ama polise giderse başın belaya girer. Yani masum olsan bile herkes senden şüphelenecek. Senin itibarına kimsenin zarar vermesini istemiyorum. Rişap vazgeçebilir. Bunu istemezsin. Sherlin, o kadına hiç inanmıyorum ve ve Bayan Aurora'yı da oradan çıkarmamı annem istedi. Yani senin için yaptım.
Güzel. Demek ki Karan benden şüphelenmiyor. Artık eski kocamla korkmadan görüşebilirim.
Çok güzel. Artık kendine güveniyorsun. Ve şimdi hata yapacağına eminim. Bekle Preeta. Sherlin'i yakalayacağız. Doğrusunu istersen Sherlin. Onun itibarının zedelenmesini istemiyorum.
Sağ ol Karan. Bana inandığın için sağ ol.
Sana tamamen inanıyorum. Ayrıca Preeta gibi bir kıza neden inanayım ki? Söylesene Sherlin. Annem öyle dedi diye mi ben Bayan Aroa'yı kurtardım? Senin için yaptım. Yalnız senin için.
Aa, çok üzgünüm Karan. İnan bana ben hiçbir şey bilmiyordum ama beni arayıp bundan bahsedebilirdin.
Tam ben de seni aramak üzereydim. Ama sen aradın. İşte bu yüzden ben size her şeyi anlatacaktım. Ama eve geldiğimde herkes oradaydı. Sen de herkesin önünde beni azarladın. Ve ayrıca...
Evet.
Ve o zaman sana her şeyi anlatamazdım ki.
Neden?
Çünkü Rişap oradaydı. Hem Rişap ve Preeta çok iyi arkadaşlar hala. Aa, tamam, sorun değil. Eğer ileride böyle bir durum olursa arayacağım ilk kişi sen olacaksın.
Evet. Tamam.
Hı?
Harikasın, güle güle. <laughs>
Sherlin,
Evet.
dikkatli ol. Olur mu?
Tamam.
Harika. Sherlin'in hiç şüphesi kalmadı. Görevim tamamlandı. Artık Sherlin rahat rahat hata yapabilir. Ben de onu suçüstü yakalayacağım.
Ah. Tanrı'ya şükür. Her şey yolunda. Hiç bu kadar endişelenmemiştim.
Ben sana söylemedim mi? Bu ailenin hakkından sadece ben gelebilirim. Bak gördün mü? Ben ailemi iyi tanıyorum. Karan benim yeğenim. O çocuk ailesine asla karşı gelmez. Bir de kendini düşün. Eğer Preeta senin aleyhine bir kanıt bulacak olursa, eminim ki bulduğu o kanıtı mutlaka sana karşı kullanır. Asıl şimdi ne yapacağını düşünmen gerek.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.